Bir de şu bilgiyi verelim. Ben bunu son dönemde okullar açılacağı için konuklarıma soruyorum, uzmanlık alanları olduğu için. Bu okullar açılmadan iyi olacağına inandığım bir cevap olacak. Dikkat dağınıklığı, odaklanma.
Evet.
Ne yapsın anne babalar okullar açıldığında çocukları için nasıl bir reçete verirsin?
Özellikle odaklanmada, öğrenilen bilginin hafızada kalmasında kokunun çok önemli bir etkisi var Ferda'cığım. Bir mekana girersin, bazen onu kokusundan tanırsın ya da duyduğun bir koku seni bir anıya götürür, doğru mu? Mesela çocukluğumuza bir fırının önünden geçeriz, bir şey koklarız, deriz ki aa çocukluğumda hatırlıyorum, ben otobüs beklerken ekmek alırdım, bu koku o koku diyebiliriz.
Çocukluğumun kokusu deriz.
Ya da bir mağazaların kokuları var, artık kurumsal hayatta da bu çok aktif kullanılıyor.
Tabii tabii. Sizi orada tutan.
Ama kokunun gerçekten bir hafızası var. Çünkü beyindeki hafıza merkeziyle koku bölgesi, reseptörleri komşu. Aslında bu bilimsel bir bilgi. Dolayısıyla özellikle demans hastalarında, Alzheimer hastalarında biliyor musun önce kişiler koku duygularını kaybediyor.
Aa.
Aslında bu kadar ilintili koku ve hafıza bu kadar ilintili bir şey.
Aa. Koku gidince hafıza da gidiyor.
Aynen. Önce koku gidiyor.
Şimdi daha iyi anladım ne demek istediğini.
Aslında ilk semptom buradan geliyor. Yani kişi kokuyu kaybettiğinde, koku duyusunu kaybettiğinde hafıza ne yazık ki bundan etkileniyor. Dolayısıyla öğrencilerimiz, özellikle mesela benim kızım da üniversiteye gidiyor. Onun çantasında hep böyle bir koku hazırlanmış durumda. Mesela öğrenirken diyorum o kokuyu kullan, sınava girerken de o kokuyu kullan. Çünkü öğrenirken de kullandığın koku, sınavda kullandığın kokuyla birleştiğinde o bilgiler through the back geliyor.
Geri geliyor, evet.
Bulunduğu çekmeceden bilgi çıkıyor. Çünkü koku taşıyor, yani resmen koku o bilgiyi hafızaya taşıyor. Dolayısıyla özellikle mesela biberiye.
Her koku mu? Değil. Biberiye.
Biliyor musun eski Yunanlarda, Mısır'da hatipler ve hatip kişiler konuşmalarını unutmamak için biberiye taçları takarlarmış başlarına ve biberiye kokusu koklarlarmış. Ben biberiyeli oda spreyleri hazırlıyorum. Özellikle Alzheimer demans hastalarıma. Gerçekten çok işe yarıyor. Eskiden bir soruyu 10 kere sorarken kızları, damatları, torunları diyor ki yani eskisi kadar soru sormuyor.
Çocukları.
Biberiye bakın, bir oda spreyi bile birçok şeyi değiştiriyor. Ya da çocuğunuzun çalışma odasına koyacağınız bir difüzör Hazırladığımız kokudan birkaç damla damlatmak hem öğrenme kalitesini arttırıyor, hem odaklanmayı sağlıyor.
Biberiye,
Özellikle biberiye, nane mesela, greyfurt, lavanta, bu dört karışımı tekrar edelim istiyorsan: lavanta, biberiye, greyfurt ve nane.
nane.
Bunları eşit oranda karıştırsınlar.
Birleştirecekler.
Difüzörlerine çocuklarının birkaç damla damlatabilirler. Aynı zamanda burada gösterdiğim gibi bir rol şişenin içine yapıp kalem kutularına, çantalarına koyup öğrenirken yine bilek içlerine sıkıp derin derin koklayarak, öğretmenler de çok memnun, okullar, sınıflar mis gibi greyfurt, biberiye, nane kokuyor.
Bileklerine sürebilirler.
Bu aynı zamanda şunu da sağlıyor. Hani çocukların öğrenme süreleri artık ne yazık ki çok kısa oldu.
Çok düştü. Kayan ekranlara alıştılar ya.
Odaklanma süresini de arttırıyor. Bütün çocuklar cin gibi ders dinliyor. İnanın bundan çok iyi sonuç alacaklar. Garanti ediyorum.
Çocukların cin gibi ders dinlemesini istiyorsanız bu tarifi, bu reçeteyi lütfen uygulayın.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Gerçekten hepsi birbirinden basit teknikler, formüller. Ezgi, iki başlığımız var.
Tamam.
Bir tanesi akne. Akne sorunu çok yaygın, kadın erkek ayrımı olmaksızın. Bize bununla ilgili yine ne söylersin, nasıl bir reçete verirsin?
Akne aslında
Hap bilgileri alıyoruz bugün Ezgi'den, ne güzel.
ne güzel. Akne aslında 7'den 70'e herkese etkileyen bir problem. Yani illa genç kızlarımızın değil, biz kadınların da problemi.
Elbette.
Çoğu zaman altında yatan şey strese bağlı olabildiği ki hormonal durumlar da söz konusu. Ve kadın erkek hiç fark etmiyor. Artık beylerde de erkeklerde de akne çok yaygın bir hale aldı. Akne aslında vücuttaki bir bakterinin sebep olduğu bir problem ama tekrar söylüyorum, asıl kök nedeni yine bağırsaklar. Yediğimiz içtiğimiz gıdaların akne ile çok yakından ilintisi var. Karaciğer sağlığımızın akne ile çok yakından ilgisi var.
Vücudu kirleten şeyler
Kesinlikle. Toksin.
cilt üstüne mi sirayet ediyor?
Evet. Sirayet ediyor. Bazen de işte cilt yüzeyinden dışarı çıkamadığı için orada kistik oluşumlara sebep oluyor. Dolayısıyla cildin temiz tutulması, düzenli temizliğinin yapılması, uyku kalitemiz, yediğimiz içtiğimiz gıdalar çok önemli. Özellikle son zamanlarda bağırsak florasıyla ciltteki egzamanın da aknenin de çok yakından ilişkisi var.
Çünkü vücut bir bütün.
Evet, çünkü bağırsaklar vücudun detoks organı. Cilt vücudun detoks organı. Bu yüzden çok önemli.
Akneye iyi gelen yağ.
Ya bir tonik önerelim istiyorsan.
Tamam.
Genç kızlarımızın ya da hepimizin yüzünü temizleyebileceği, vücuttaki o sebum salgısını alabileceğimiz, o bakterileri vücuttan uzaklaştıracağımız, cildimizden uzaklaştıracağımız bir tonik önerelim. Tonik ne yapar? Toniğin ana işlevinden biraz bahsetmek istiyorum.
Tonik gözenekleri sıkılaştıran bir üründür aslında. Yani gözeneklerimizin açık olması demek her türlü patojenin içeriye kolaylıkla girmesi demek. Ama temiz bir ciltte temizledikten sonra, yüzümüzü yıkadıktan sonra gözenekleri sıkılaştırmak çok önemlidir. Papatya hidrolatı benim aknede çok sevdiğim bir içeriktir. Papatya hidrolatının içine limon uçucu yağından 10 damla damlatıyorum.
Papatya,
Papatya hidrolatının içine evet limon 10 damla, ada çayı 10 damla, ada çayı yağı.
limon.
Bunların hepsinin tıbbi yağlar olması çok önemli. Bir de palmarosa dediğimiz gülden elde edilen bir uçucu yağımız var. Özellikle irinli.
Boşuna ben tonik olarak gül suyu kullanmıyormuşum bak.
Kesinlikle doğru. Kesinlikle doğru. Çünkü geraniol diye bir kıymetli içerik var ki özellikle <clears throat> kistik aknelerde çok önemli. Örneğin bazen tek bir yerde çıkan kistik aknede böyle bir iki damla palmarosa'yı aknenin üzerine damlatıp sürmeniz bile sonucu değiştirebilir. Yine bu karışımın içine 10 damla da palmarosa'yı damlattık.
Ve bir tonik mi elde ettik?
Tonik. Aynen öyle. Yine karıştırıyoruz. Ve cildimize
Bakayım kokusuna. Müthiş.
yıkanmış bir cildin üzerine damlatarak ya da bir pamuğa döküp gözeneklerimizi silmek suretiyle kullanabiliriz.
Müthiş. Sabah akşam.
Rahatlıkla kullanabiliriz. Tamamen doğal bir içerik ama bazı yağları kullanırken çok dikkat. Örneğin sivilcenin içine çok yağlı bir ciltse limon uçucu yağını koyuyoruz ama güneşten korumak çok çok önemli oluyor. O yüzden bilinçli kullanmak, uçucu yağ bile olsa bunların hepsi kimyasal özellikle tıbbi içeriktedir. Sistemik dolaşıma katılabilme özellikleri vardır. O yüzden dikkatli kullanmak çok önemli.
Ezgi benim eskiden bir problemimdi ama sonra kendi kendine geçti. Ben kendi kendine geçti diyorum da Ezgi'nin kesin buna bir açıklaması vardır. Taşıt tutması yaşardım. Yani benim için annemlerle bir yere gitmek arabayla zulümdü. <laughs> Çünkü sürekli istifra ediyordum o taşıt tutması sebebiyle. Uzunca bir süre hayatımı işgal etti ama sonra bilmiyorum kendi kendine geçti. Sen de mutlaka cevap vardı ama benim gibi böyle taşıt tutması yaşayanlara doğal bir tarifim var mı yola çıkmadan? İlla taşıt tutması için de uzun yola falan çıkmanıza gerek yok. Kısa mesafelerde bile taşıt tutması yaşayan insanlar var.
Yaşayan insanlar var. Genelde çocuklukta anne karnında kişi zorlu bir hamilelik, anne zorlu bir hamilelik geçirmişse aslında tıpkı taşıt da rahmi simgeliği olabiliyor bazen. Hakikaten bu kişiler annenin hamilelik döneminde bir parça daha anne zorlu bir hamilelik geçirmiş olabilir ya da annenin çok bulantısı, kusması o döneme vardır. Kişi aslında bunu bilinçaltına kaydetmiştir ve aynı yaşam döngüsünü yaşar.
Döngüyü yaşar.
Bir sebebi bu olabiliyor. Bazı kişilerde de gözle ilgili problemler olabiliyor Ferda'cığım. Gözdeki bir takım bozukluklar, astigmat gibi şeyler.
Taşıt tutmasını tetikleyebiliyor. Göz de bunun için bir etken olabiliyor. Ama mesela anneler için, babalar için özellikle küçük çocuklarda seyahat etmek, arabayla seyahat etmek bazen gerçekten çok zor bir hal alabiliyor. Onlar için böyle birkaç pratik bilgiyi vermek isterim.
Lütfen.
Örneğin zencefil. Muhteşem bir bitkidir zencefil. Yola çıkmadan taze içme sularının içine çocuklarımızın biraz taze zencefili rendelemek, birkaç damla da limonu, taze limonu dilimleyip suyun içine karıştırmak gerçekten taşıt tutmasında etkili yöntemlerden biri.
Bu çocuklar için bir formül değil mi?
Çocuklar için de büyükler için de çok basit, simple bir şey ama gerçekten işe yarar zencefil.
Büyükler için de. Seyahate çıkmadan, yola çıkmadan uzun bir yere gidiyor olabilirsiniz.
Kullanılabilir.
Şehir içinde bir yere gidiyor olabilirsiniz. Zor olabiliyor. Sizi de çocukları da taşıt tutuyor olabilir. İçme suyunun içine
İçine zencefil, nane ya da limon koyabilirler.
rendeleyin demiştik.
Rendeleyebilirler. Zencefili rendelesinler. Limonu dilimler halinde koyabilirler.
Koyabilirler.
Çünkü acı olabiliyor tatları. Çocuklar içmekte problem yaşayabiliyor. İçme suyunu bu şekilde tüketebilirler. Aynı zamanda da yine rol yapabiliriz. Bir karışımın içine, şişenin içine nane 10 damla damlatalım.
Tamam.
Limon
10 damla mı yine?
10 damla. Yine eşit oranda.
Peki.
Bir de zencefil damlatıyoruz. Zencefil uçucu yağını.
İster içme suyunu az önce tarif ettiği gibi tüketebilirsiniz.
Evet.
İsterseniz böyle rol yapıp bakayım nerede kullanacaklar hazırladıktan sonra.
Bu şekilde yapabilirler. Hatta bunu böyle bir keçeye damlatıp arabaya koyarlarsa bir pedin üstüne dökerek de arabanın içinde o koku ya da araba difüzörleri var.
Hı hı.
O koku sürekli aracın içinde döner. Bu da işe yarar. Ya da hazırladığımız yağı yine karıştırıyoruz. Yine çocuklarımızın yakasına sürebiliriz. Koklama suretiyle de bu yağı kullanabiliriz.
Bileklerine sürün.
Ben ama bundan araba kokusu yapmayı çok seviyorum. Böyle kendi araba kokumuzu kendimiz yapabiliriz. Hem de kimyasal içerik olmayan bir araba kokusu.
Bir saniye, sen kendi araba kokunu kendin mi yapıyorsun?
Evet abi, evet.
Neymiş alalım biz de tarifi.
İşte bu tarifi kullanabilirsiniz özellikle.
Ha, bu araba kokusu da olabilir diyor.
Tabii böylelikle taşıtın içindeki o tutmayı da engelliyor hem de havayı temizliyor. Aromaterapik yağlar aynı zamanda antiviral ve antibakteriyel. Hatta bu karışıma bir sprey şişenin içine hazırlarsanız da klimalara sıkarak da
Araba kokusunu nasıl mesela tutuyorsun arabada? Yaptın.
keçeye damlatıyorum.
Tamam.
Aynalının üstüne bir iple sarkıtabilirsiniz ya da kenarda bir yerde durabilir.
Sarkıtıyorsun.
Zaten uçucu yağ olduğu için Ferda'cığım havada karışıyor, yani ortama karışıyor.
Karışıyor, yayılıyor.
Ya da klimalara hazırlayıp sıkabilirsiniz seyahate çıkmadan önce. Klimayı da temizler. Bunlar aynı zamanda antibakteriyel, antiviral olduğu için Patojenleri de öldürüyor, akarları da öldürüyor. Yani hem ruha hem bedene iyi geliyor. Keyifli yolculuklar dileyelim herkese bu yağlarla.
Ya şimdi Ezgi'yi ben ilk söyleşimizde sizlere biraz anlatmıştım, tanıtmıştım. Lütfen o bölümü izlemediyseniz bulun, biraz aşağılara inin, görürsünüz zaten o videomuzu. Şimdi Ezgi çiçeklerin, bitkilerin dilinden anlıyor. Bununla ilgili eğitim aldı. Homeopat remediler biliyor, yani uzmanlık alanı. Aynı zamanda üniversitesinde okudu, 27 yıllık eczacı. Dediğim gibi eczanesi öyle sıradan bir eczane değil. Yanı sıra bizi hasta eden duygular üzerine de eğitimler aldı. Onları da zaten yaptığı reçetelerde, hazırladığı reçetelerde kullanıyor. Sadece bir cümle cevabını istiyorum sonlandırırken.
Tamam.
Biz niye hasta oluyoruz?
Çünkü ruhumuzu dinlemiyoruz. Ruhumuzu dinlersek, ruhumuzu iyi tutarsak hasta olmayız. Çok net söylüyorum bunu. Önce ruh hasta oluyor, sonra beden.
Sonra beden.